Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sonunda o Roblox'a nasıl yükleyeceğinizi ve nasıl gireceğinizi göstereceğim. Eğer sizde yüklüyse Roblox'u silmeniz gerekiyor. Merak etmeyin, hesap bilgilerinizi biliyorsanız kolayca girebilirsiniz. Hesap bilgilerinizi öğrenin. Ha, yok, öğrenemezsiniz. Şimdi önceki adınız neyse onun baş harfini yazın. Orada işte bir şey çıkacaktır. Neyse, videomuza geçelim o zaman. Mesela Roblox sizde yüklüyse kaldırmanız gerekiyor. Ben şu an kaldırmıyorum çünkü video için. Buna basarak kaldırabilirsiniz. Çünkü güncelleme olduğu için VPN'le de giremiyorsunuz bildiğimiz gibi. İlk önce Google'a girip yazmanız gereken şey. Ben de VPN açık da Roblox'a 2 dakika sonra gireceğimiz için. Buf buf yazın. Ve ilk çıkan linke tıklayın. Şimdi buf bufu ben de çok bilmiyorum ama <coughs> yapmanız gereken şey buf bufu indirmek. Ben şu an kendi buf bufumdan anlatacağım. Siz buf bufu indirin. Oradan download'a basınca indiriyor. Şimdi buf bufunuzun arama kısmına Roblox yazıyorsunuz. Ben yazamadım ama ilk çıkana tıklıyorsunuz. Şu an bende olmayacak ama sizde bir tane yükle tuşu olacaktır. Bulamazsanız alta gidin, öyle bulursunuz. Yükle tuşu olacaktır. Yükleyeceksiniz. Ondan sonra VPN, Secure VPN öneririm. Şu VPN'i öneririm ben size. Çünkü bu çok güvenli bir VPN. Ben de onu kullanıyorum. Ardından da Roblox'a giriş yapın. Ve size hesap oluştur değil de giriş yapa basmanız gerekiyor. Hesap oluştur derseniz eski hesabınız gider. Ama hesap oluştur derseniz en azından daha çok işte şey yapabilirsiniz. Neyse. Ardından işte hesabınızı girince veya yeni hesap oluşturunca gördüğünüz gibi Roblox'a mükemmel bir şekilde giriyor. Örnek olarak sizde şey ayarlıysa daha fazlaya girip Yardım ve güvenlik diyorsunuz. Ve yok, bu değil, bu değil, bu değil. Eğer mesela sizde bazı oyunlara girdirmiyorsa, kilitli işareti varsa yapmanız gereken, mesela giremediğiniz oyuna ayrıntıları görüntülediğin kullanılmıyor yazacaktır. Büyük ihtimal. Veya bu yasaklanmış bir oyun olarak olacaktır. Oynayabilenler eski sürümdedir zaten. Yasaklanmış oyunları kaldırmak için de mesela ben de cinayet gizemi falan yasaktım. Buraya basıyorsunuz. Daha fazla bilgi diyorsunuz. Ondan sonra işte pat pat bir anda şey yapıyor işte. Robux almak için de zaten herkes biliyordur ama ilk kez yükleyenler için bakiye Robux işaretine basıyorsunuz. Bakiye örnek olarak ilk başlarda benimki gibi 0 Robux yazacaktır. Buradan Robux miktarları var. Tabi paranız varsa alabilirsiniz sadece. Örnek olarak 400. Ama hata da verebilir. Evet, gördüğünüz bazen hata veriyor. Ve görüşürüz. Umarım söylediklerimden anlayabilmişsinizdir.